Selamun Aleyküm değerli hemşerilerim. Bugün böyle bir paylaşımda bulunmuştum. Domuzu haram diye yemedik, haramı domuz gibi yedik. Maalesef bu paylaşımdan bazıları rahatsız oldular. Hakkımda ileri geri yorum falan yapıldı işte. Tabii ki şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eleştirmek olabilir ama insanca, medenice, yani ukalaca, terbiyesizce eleştiri yapmanın kimseye hakkı yok. Hakaret niteliğinde eleştiriler vesaire. Bu tür eleştirileri tahammül edemem arkadaşlar. Bu tür insanları sayfamda direktmen engeller geçerim. Muhatap bile olmam. Çünkü hani şöyle bir şey var. Ortada eğer bir gerçek varsa, bunu kabullenmiyorsa karşı taraf ve hatta bunun aksini iddia ediyorsa, daha hala böyle kendini haklı konuma sokmak istiyorsa gerek yok tartışmaya. Engelle geç arkadaşlar. Yani bir insan eğer sırf kendi açısından eğer bir at gözüyle dünyaya bakıyorsa ona bir şey anlatamazsın. Şimdi bu benim paylaşımda ne var arkadaşlar? Yani domuzu günah diye, haram diye yemedik ama haramı, günahı domuz gibi yedik. Bunu bir insan sorar kendine ya, bu adam ne demek istiyor? Bunun altında ne yatıyor diye sorar bir insan kendine. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Farklı yerlere çekmeye çalışmayın. Kimseye amacım fetva vermek şu bu da değil. Haddime değil, haşa. Hani diyeceksiniz sen dört dörtlük İslam'ı, Müslümanlığı yerine getiriyor musun? Maalesef. Ama kör değiliz. Veyahut da yaşım kaç olmuş, çok şey başımdan geldi geçti, gördük ettik, çevremizde şunda bunda görüyoruz. Daha ilerisi gidersek ben hassas bir insanım. Yani duygusal bir insanım diyebilirim. Türkiye'deki olan bitenler, gidişattı, İslam'ın işte yani Müslümanlığın, insanlığın, Türklüğün gidişattı. Yani diyorum biz nereye gidiyoruz ya? Biz neydik, ne olduk diyoruz kendi kendime. Yani insanı üzüyor bu durumlar. Televizyonda, haberlerde her gün görüyoruz. İnsanlar birbirini öldürüyor, o onu kesiyor, o onu asıyor, o onu kaçırıyor, o onu dolandırıyor, o üçkağıtçılık, o hırsızlık almış başını gidiyor. Bir yandan fuhuş, şu programlardaki çıkan o fuhuşlar. Anlatıyorlar ballı ballı, Allah Allah, utanmadan çıkıp orada ne yaptıklarını, ne ettiklerini, böyle kimle yattı, kimle kalktı, pis, iğrenç programlar benim midemi buluyor arkadaşlar. Bunları gördükçe böyle diyorum ki, ulan diyorum bu insanoğlu ve hatta bizler neydik, ne olduk diyorum kendi kendime. Hani şuraya getireceğim lafı, yazmamdaki sebep de buradan kaynaklı zaten. Ya domuz konusunda o kadar hassasız ki bakın. Yani gördünüz benim bir mesajımdan bile rahatsız olanlar oldu yani. Domuza geldim böyle, aa Müslümanız elhamdülillah. Bak olmaz abi ya, haram. Domuz yenir mi ya? Diyoruz, ne güzel böyle şeyimizi koyuyoruz değil mi? Yani diğer taraftaki günahlar, işlediğimiz günahlar hakkında niye bunu yapmıyoruz?
Diğer tarafta her türlü haltı işliyoruz. Tamam mı? Her türlü günahı işliyoruz. Ama günaha domuza geldi mi ooo dur diyoruz. Neden? Madem ki günah günahtır, haram haramdır. Değil mi? Bunun bir ayrı gayrısı yoktur yani. Neden işimize geldiği tarafı kabullenip de işimize gelmediği tarafı kabullenmiyoruz? Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Onun için böyle bir şey yazmıştım. Yani biz insanoğlu, insanlık hani eğer örnek vermek gerekiyorsa hani fazla polemik de olması istemiyorum. Fazla açılmak da istemiyorum. Bazı mesela en basit örnekler. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, ya diyor işte Allah'a şükür boğazımda haram hiç geçmedi. Domuz yedin demeyle domuz yemeği hemen onu şeyi algılıyorlar. Domuz yemeği algılıyorlar. Ben domuz yeme derken sırf onu demek istemedim değerli arkadaşlar. Yani haram illaki boğazdan değil, dilden, beyinden de geçiyor. Bugün mesela günlük yaşantımızda dediğim gibi çok günahlar işliyoruz. Mesela bir araya geldik mi kadın erkek ne olursa olsun veriyoruz dedikodunun beline. Aha o onu yapmış, aha o bunu yapmış, o şöyle etmiş, o böyle etmiş, yalan, dolan, iftira, fitne, fesat her türlü şeyi yapıp ediyoruz. Bunlar günah, haram olmuyor. Tamam mı? Domuza geldi mi dur. O haram abi deyip böyle kendi kendimizi avutuyoruz, affedersiniz. Böyle bir şey yok. Yani daha bazı örnekler de verebilirim. Yani mesela faiz olayı. Kim faiz almıyor Allah'ını seversiniz ya. Şu hayat şartlarında kim faiz almıyor, almadı, faiz yemedi vesaire. Yani mecbur kalıyorsun arkadaş. Ne yapacaksın? Bir şey almak istiyorsun. Ev, tam araba, telefon, hatta ayakkabı bile kredi kartıyla alıyorsun, faizle alıyorsun. Ne yapacaksın Allah'ını seversen yani. İşte yapıyoruz bunları yani. Demek istediğim olay burada yani. Bir bunda da bitmiyor. Diğer taraftan fuhuşmuş, şuymuş, buymuş, dolandırıcılık, kul hakkına girmek vesaire vesaire. Bunları yaparken domuz gibi hassasiyetlik yok. Tamam mı? Domuza geldi mi çok hassasiyetlik gösteriyoruz. Başka bir örnek vermek gerekirse bir ara hepiniz biliyorsunuzdur. Bazı marketlerde domuz eti satıyor diye, tamam mı, bir tür yaygara yapıldı. Oo, şok şok, bu market domuz eti satıyor. Aman diyeyim. Bazı internette arkadaşlar hemen şeye girdiler. Böyle aman arkadaşlar burada alışveriş yapmayın. Bu domuz satıyor. Aa, raflarda domuz eti var. Şu var, bu var. <laughs> Ya güzel kardeşim. O marketlerde yıllarca alkol satılıyor. Alkol de günah, haram. Ona bir şey demiyorsunuz ama domuza geldi mi o işte hani söylemek istediğim buydu aslında ya. Yani bunu anlatmak istedim aslında. Yani Ne diyeyim ya? Diyecek bir şey yok. Vallahi diyecek bir şey yok. Yani herkes kendi içerisinde özgürdür. Ama şunu söyleyeyim. Allah'ım bizi yani ona layık kullardan eylesin. Allah'ım bize doğru yolu göstersin inşallah. Allah'ım yani elimizden geldiği kadar günah, haram işlememeye gayret gösterelim. Birbirimizi sevelim, insanlığı sevelim, vatanımızı, milletimizi sevelim. Örf adetlerimize değer verelim, sahip çıkalım. Bunları ümit ediyorum yani. Her neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.